Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine 2v8 modundayız ve 8 tane kurban oynuyoruz. Tabii ki de bu kanalda oynadığımız için normal bir video izlemeyeceksiniz. Başlıktan da göreceğiniz üzere bugün saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Baştan şunu söyleyeyim, birazdan Discord'da sesimi açtıktan sonra 8 kişi aynı anda odada hep birlikte konuşuyor olacağız. O yüzden hiçbir şey duyamayabilirsiniz. Yaşanacaklardan kusura bakmayın şimdiden. Verdiğimiz rahatsızlıktan <laughs> özür dileriz gibi mesaj oldu. Her neyse, şu an arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Kurallarımız neler hemen bahsedeyim size. Yakalanırsanız sizi kimse kurtarmaya gelmeyecek. Yakalanırsanız herkesin tek bir hakkı var, direkt ölüyor. Ve amacımız sona kalmak. Aslında kurallar çok da basit. Dolaba girebilirsin, herhangi bir yere saklanabilirsin. Ve yakalandığın zaman kaçmaya çalışabilirsin. Okey, kaçabilirsin, izini kaybettirsen hala saklanmaya da devam edebilirsin. Bu şekilde kurallarımız. Lobiye kim ilk girerse, bu perklerin bir sınırı var. Herkes istediği sınıfı alamıyor biliyorsunuz ki. Lobiye giren, ilk giren istediği perki alabiliyor bizde. Ve ben şu anda en mantıklı kaçış ustasını buldum. En azından yakalandığım durumda sprint burst'a falan uzaklaşabilirim diye düşündüm. Herkes kendine uygun bir şey alıyor. Genelde zaten bu kaçış ustasını almış herkes. Bakalım kaç tane alabiliyor sınırını da bilmiyorum ama göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Maçımıza geçelim. Let's go. Tamam. Dur ama millete anlatmam lazım. Durun bir hemen maçı anlatayım. Hemen maçı anlatayım. Arkadaşlar şimdi biz takımız. Ben Fato'yleyim. C Dirikku'yla, Emir Zine ile, Motorcu'yla da Batu var. Artık siz takım hiçbirinin adını tanımadığınız için bilmiyorsunuz ama sıkıntı yok. Biz sadece bu takımlar birbirlerini hook'tan kurtarabilir. Diğer kimse birbirini hook'tan kurtarmayacak. İlk hangi takım ölürse işte sona kalan takımlar eşten kaçıp kazanacak. Bu kadar. Tamam, konuşabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kimseyi tanımıyorsunuz o senin dediği gibi haklı ama Fato'yu tanıyorsunuz çünkü tek 30 IQ.
Kanka bir şey soracağım.
Ben Fato'nun yerini göstereceğim killer'ı.
Motorcu burası Azarov kardeşim.
Şaka şaka.
Burası senin mekanın. Kazanacağız hadi.
Sen rahat ol, 60 FPS.
Abi Hunter'ısı amacı.
FPS.
Ya benim ne oldu kardeşim?
Aha.
Görkem bayıldı. Güzel abi. Güzel güzel.
Kanka biraz sallan. Biraz sallan. Hiç sorun yok. Biraz sallan orada. Hiç sorun yok.
Ben dolabıma girdim AFK.
Neden biraz sallan diyorum biliyor musun?
Emir ne habersin ya?
Seni böylece öldüremezler.
İyi, yanımda mısın sen benim?
Kanka yanımda.
Evet.
Motorcum çok AFK kalma.
O C yakalanırsa direkt bir takım eleniyor arkadaşlar.
Tamam.
Evet, C'nin şu an yakalanması çok işimize gelir. Bu kim? Sen kimsin?
Ben.
Zine.
Tamam.
Aha C chase'de.
Ben.
Fatu.
Aa C'de düşerse bu arada
Ne?
Durumun ne?
çok güzel olurdu ya.
Aynen beyler düştüm.
Durumu çok iyi.
Beyler düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Beyler.
Geldi geldi.
Kanka geliyor bir Hunters geliyor koş bende. Ben alırım sana geliyor.
Abi, İlk elenen takıma komut hakkı verebilirim bu arada.
Sana geliyor. Vurdum beynine. Paleti vurdum.
Tamam ben uzaklaşıyorum buradan. Ben uzaklaşıyorum.
Vurdum. Tamam uzaklaş uzaklaş. Bende.
Şekten uzak tut.
Kanka avcı. Avcı kanka avcı.
Direkt şekteymiş.
Boş yapma.
Peki geliyor, yok gelmiyor, bende.
Kanka şekin köşesine gelsene. Şeke gel.
Gelemem kanka, adam bende.
Ben herkes yerini görüyorum.
Kanka ikisi de bende Allah'ım ya.
Tamam bir dakika bir dakika anlaşma ateşkes bir dakika.
Ne ateşkesi ya? Ne anlatıyor ya?
Takas şimdi. Kanka biri beni yıllasın ben de sizden birini yıllarım.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey anlaşmadık.
Hayır, reddedildi, reddedildi.
Ben ya abi Fato takımı reddedildi.
Kanka yok, ikisi de bende, hiç fair değil be.
Evet,
Aha benim yanıma ışınlandı C.
Allah çok iyisin.
O sen sizin takımın adı 30 IQ'lar mı? Sen de dahil misin buna?
Hayır kanka 30 artı 120 150.
kanka, 30 artı
Aynen. Arkadaşlar o sen bu arada bilmiyor.
Gel gel arkaya. Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel gel. Hayır hayır koş direkt. Kornere gel.
Arkadaşlar
Çok fena risk aldı ha.
Aha, orada yıldı bak, bak,
Nereden geliyor bu kanka? Kanka 8 tane terörist nereden geliyor anlamıyorum Fato.
Ya bakma ya sus hadi bir köşede hadi.
Evet, evet,
Hadi öl bir köşede.
O sen ikisi de sende mi? İkisi de sende mi?
Hayır biri bende Fato.
Düşmemen lazım Diriku. Diriku düşme.
Ben düşeceğim mecbur düşeceğim.
Kanka facia.
Oğlum nereden buldu bizi ya?
Fato biri bende Fato.
Kanka ne bileyim anlamadım ya.
Kanka
Herkes kanka Huntress şey
O sen ağacı da orada.
Fato.
görüyor. Aura görüyor Diriku. Anladın mı?
Fato! <laughs> Ya iki arkalı önlü
Urbanlı beni kurtarsın Allah için oynayayım ya.
Kanka Urbanlı'yı siktir et, ben geldim.
Geldim Fato.
Güzel güzel oldu. Aha, sen.
Dağdayım. Dağdayım Fato.
Kanka öbürünün cage'in önüne gideceğim, onu bloklayacağım. Sen kendini yıllat birine.
Böyle, bu nasıl bir taktik abi? Bu nasıl bir taktik?
Yıllamaz kimse.
Bu nasıl bir taktik abi?
Kanka seni yıllamam lazım. Bekle ilk ben seni yıllayayım. Bekle.
Self care'im var, self care'im. Sal sal beni.
Emir ne yapıyorsun kardeşim?
Efendim?
Ne yapıyorsun şimdi burada?
Neredesin görmüyorum seni.
Allah Allah öyle miymiş?
Emir sen öbür sayda mı gittin?
Oğlum herkes site'ında.
Emir.
Benim etkim var bu arada yine.
Herkes aynı site'da. Herkes aynı site'da. Bir şey değil mi?
Kim bu?
Ben ne denedim biliyor musunuz az önce? Killer çekip şey aşağıyı bulmayı bulamadım.
Kim bu? Kim bu?
Ben de
Kanka alamayacak seni arkadaşın.
Gel Görkem gel.
Yıllasana kanka.
Gel gel gel.
Seni alamayacak. Seni alamayacak arkadaşın kimse.
Ama-
He, öldün.
Ha yap.
Ah Fato!
Yapmayacağım.
Allah! Sürpriz adamı. Diriku! Diriku ölme! Diriku!
Tamam ölme.
Fato diğer tarafa gittim, ışınlandım.
Lan nasıl yanındaydım ben senin amına koyayım.
Fato diğer tarafa ışınlandım Fato. Ama hukum durdu Fato ışınlandığım için.
Kim bu önümdeki? Alın beni. Alın beni.
Şu an sana yürüdüğüm sen misin?
Evet benim. Gel.
Hah, Diriku buradaymış tamam.
Fato çabuk ölüyorum.
Dolaba gir direkt.
Diriku map'in solunda adam.
Fato medkit'i nereden buldun?
Direkt direkt dolaba gir.
Niye dolap oğlum, adam gelmiyor ki.
Emir iyiyiz Emir.
Çık çık seni sikerim. Çık çık.
Yılla yılla yılla.
Ya çekil
Allah.
Batu'ya çık.
şuradan Batu.
Kendini yıllasana kendini.
Batu düşman mı kazanmak istiyorsun?
Ha tamam.
Edge map'te self care'la.
Abi kolum açıldı Allah kahretsin.
Hayır Edge map'te.
Age map nere oğlum?
Amına koyayım.
Git işte uzağa git.
Adam kolumu açtı
Güzel güzel. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu.
Düşmanımız Batu ve şey o sen motorcu.
kanka. Abi şu an Batu'ya aşırı düşmanım.
Sus. Sus. 30 IQ oyna.
Aşırı düşmanım yani.
Ya hadi hadi.
Düşmanlar.
Ölüm bir köşede hadi.
Büyük düşmanım. Büyük düşman edindin. Bittin oğlum. 6000 saatimin hepsini sana harcayacağım.
O sen ölsün, o sen ölsün yalvarırım. He.
Tamam.
Kanka ben ölürsem
Abi
Sensin uzun.
eventler başlayacak.
yalnız kanka motorcunun chase'i kestiniz mi?
Oğlum motor.
Adam evinde oynadığı için.
Abi motorcu diyorum. Yani
Abi Cazgır Çipura takımı diyorum sana. Bak, bize hiçbir şey
Cazgır Çipura
Sen gördü beni. Hasan gördü beni.
Tamam kanka.
Bize hiçbir şey olmaz.
Kanka bu Brett'in
Aa, Emir ne yapıyorsun?
Bura güzel
Kanka Killer'dan uzaklaş. Görkem Killer'dan uzaklaş.
Sen niye güçlü kadın olmuşsun?
Hunter's hit at. Lan çekilsene yoldan geri zekalı Batu.
Usta
Ya senin ağzını.
Kanka hayır dolapta.
Aha, aha C'lerin takımı bir kişi elendi.
Güzel, güzel.
Abi ya keşke Batulardan biri elenseydi ya.
Sorun yok. Görkem, hiç sorun yok. Kardeşim, hiç sorun yok.
Kanka dalga mı geçiyorsun ya?
Kardeşim hiç sorun yok.
Dolabın içini nasıl görebiliyor beni?
Kardeşim hiç sorun
Kanka ben bekledim seni. Ben koşuyordum oraya doğru. Kaybetti beni sonunda dolabı açtı.
Kanka C tek başına kazanırım maçı.
Emir Yavşa.
Motorcu ne durumdasın? Motorcu. İyi misin?
Kanka Emir ibnelik yapıyor ya.
Yok kaçamamışım, hala kovalıyorlar.
Foto! Ne yapıyorsun? İz bırakmasana arkamızda. Duvara iz bırakıyorsun mal.
Ha.
Emir burada oynayamayacaksınız.
Zine bu sen misin?
Hayır buradan çıkacak.
Hı hı, benim, benim.
Herkes buradan çıkacak abi şimdi. Herkes buradan çıkacak. İnşallah görürüz yine ayak izlerimi de orada bulur seni.
Sana doğru koşarım o zaman. Bulsun da bir sana depara atayım.
Ya senin an... Neyse.
Şey kanka,
Şey mi kanka? Neyse ya.
Zine, corner'ları değiştirelim sürekli 10 saniyede 15 saniyede bir. Sen buraya gel, ben oraya geçeyim sürekli.
Oğlum adamlar paleti kendi kendine devirip kırıyor mu?
Yani gerek yok aslında ama
Nereden Fred bir saattir palet kırıyor.
Bir buçuk saattir beni kovalıyor.
etrafında dönünce şey gelmiyor.
Çok iyi, çok iyi. Cazgır Çipura. Devam. Cazgır Çipura.
Hayır hayır ben
Aha, ben yarım saattir aynı yerdeyim.
Tamam.
Ben niye sadece Emir'i görüyorum kanka?
Okay.
Kanka başkalarının yerini söylüyorum, oralara git. Dur, söylüyorum.
Söyle çabuk söyle. Allah.
Kanka Fato bir tane kapıda.
Oğlum map'te palet bırakmadım ben.
<laughs> 3 tane kapı olması için.
Kanka bana yakın söyle, bana yakın söyle, bana yakın söyle.
Bakıyor, dur bak.
Foto yere bak, foto yere bak.
Kanka dur sandık açtım.
Bırakmadım, kalmadı galiba palet.
Kanka Mortal Box çıktı.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Niye sandık açıyorsun kanka? Ne yapacaksın?
Oğlum bende medkit var oğlum.
Kanka benim takım arkadaşım sıkıntılı.
Kendimi yapacağım. Oğlum kendimi yapacağım doldurumda. Şaka mısın?
Ya Batu, Batu niye kimse ölmüyor?
Tamam kanka.
Batu bu adam beni bırakmıyor.
Kanka ne bileyim ya.
Deli oğlum onu bu spotta.
Kanka C'yi kovalıyor. C ölür. C ölür şimdi. C ölür.
Diyeceğim de yok ya dur.
Foto!
Geliyorlar.
Ne?
Geliyor.
Çok korkutucu burası Foto.
Oğlum sakın ölme sen ikinci nasıl?
Çık oradan. <laughs> C çık. C çıktı. Vallahi.
Hayır hayır arkamda arkamda da bu yakalayamaz beni.
Kanka nasıl yakalayamaz?
Aha. Aha.
Kanka bu yakalayamaz beni oğlum. Bu salak.
Motorcum be. Olsun motorcum.
Foto intikam vakti Foto.
Evet intikam vakti. Hazırım Hasan.
İyisin.
Ben uzağım oraya Foto ama.
Tamam ben hazırım ben hazırım.
Buradan comeback atarsak var ya.
Tamam.
Kanka
Zine bana karga çıktı kanka.
Bana çıkmıyor.
Zine'nin verdiği infoya bak kanka.
Kanka
Fato siktir git. Fato sıçarım ağzına senin. Çık şuradan.
Aa, kanka az önce Batu aynısını yaptı kanka bize ve kolum açıldı benim.
Oo, Batu'yu öldürttüm Batu'yu.
<laughs> Çok iyi, helal sana.
Emir gözükeceğim mi?
Helal sana, helal sana.
Oğlum harikasın lan.
He Batu ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum Batu he?
Fato senin var ya.
He ne oldu he?
Yaptılar işte.
Kolumu açtırırsın öyle he? Hak ettin.
Oğlum çok iyisin Cem, çok
Tamam çok. Oğlum C nasıl yaşıyor lan?
O takım elendi mi şimdi?
C, evet o takım elendi.
Deldim adamı deldim.
Ortadan ikiye ayırdı,
Deldim adamı deldim. Deldim hala bende.
Al saldı saldı.
Evet.
<laughs> Kanka koş. Köşeye koş, köşeye koş.
Helal olsun lan sana.
Biri bende. Biri bende hala lan.
Seni rakibim olarak tebrik ediyorum C.
Hayır yine bunda.
En azından bileğinle oynadın en
Ya,
bende.
azından.
Ya kanka. Küfür et bak.
<laughs>
Kanka niye salmıyor C'yi? Aa. Aa bana bak.
Ah lan. Ah lan.
Abi ya match of the man'im ya.
İki takım birden eleniyor
Match of the man, man of the match. Bir şeyim, her şeyim.
Kanka, Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Çok iyi oynadım be.
Beni dolaptayken görebildim.
C.
Kanka ağır okumuş olabilir.
C.
Ama
Maçın şu an 9.
Öyle.
dakikası tamam mı?
Hı.
Ben bir dakika sonra takımlara görev vermeye başla. Ama takımlara yani ikisi iki üyeye, dört üyeye birden bir şey yaptıracak bir şey söylemeden şeyler yap.
Hayda. Kanka dördünüz birden şaka şaka.
Ne, tamam.
Kanka dur ortak belirliyoruz.
Sen de komutayı sana bıraktım. Ben yaşadığım için.
Aa Fato ölüyor lan.
Tamam bekle. Şimdi bakalım.
Foto!
Fato'nun takım arkadaşı kim? O sen.
Ben.
O sen.
Biz elenmedik en azından Batu.
Tamam şimdi şöyle bir info verelim.
Evet, biz elenmedik.
Dur. C şöyle bir info verelim mi?
Ne gibi kanka?
Takımdaki oyunculardan, kan takımdaki oyunculardan her biri şu an bir jene oturmalı.
Bu ne oğlum, buraya biri geldi.
Rus ruleti.
Kanka bence çok mantıklı.
Nasıl bir kural?
Evet bence yapsınlar şu an.
Nasıl bir kural?
Rus ruleti. Herkes jene oturmak zorunda şu an.
Fato Chase'de. Ama Fato Chase'de. Fato zaten takımı elenmek üzere.
Kanka hayır, jene oturmayalım. Kitlerse aura görüyor.
Kanka biz evet biz kovalanıyoruz şu anda. Ben nasıl görev yapayım?
Bence Fato'da evet o sen görev yapacaksın, yapacak bir şey yok.
Eğer hepimiz safe kalırsak şey yapalım. Yap ver görev bence.
Kardeşim bak, ne yapıyor bunlar lan?
Kanka cenle alakalı bir şey yaptırmayın.
Bunlar. Niye vurmuyorlar bana?
Zine Fato düşerse Fato ölecek bu arada. O sen gidemeyecek ona.
Tamam bir dakika ben görev veriyorum.
Kanka bunlar vurmuyor ki.
Okey.
Vurmuyor bunlar. Ya ne yapıyor oğlum bunlar?
Aa, mal.
Ah anlaş Fatih onlarla anlaş.
Allah kahretsin ya.
Kanka ben görevi veriyorum. Şu an o sen ses çıkarmalı.
O sen anlaşma içerisinde vurdu.
O sen şu an ses çıkarmalı. O sen ses çıkar.
Nasıl kanka bak Emir'i çektirin kanka buradan çıkarayım.
Emir çıksana. Emir çık.
O sen sana geldim. O sen.
Emir çıktı de.
Kanka ama oho.
Oho.
Kanka
Ben öldürtüyordum Fato'yu.
Ama adam blok attı.
Bir tane çıkardım.
tamam ses çıkarıyor. Tamam çıkardı. O sen çıkardın sesi.
Tam bir daha çıkar. Şaka şaka.
Kanka diğerlerine de ama benim takım arkadaşım
Hayır kardeşim o sen. Tamam o sen
Tamam.
ölü.
bekle.
Tamam şu an Emir dolaba girip çıkması gerekiyor mesela Emir'in.
Tamam şu an Emir'e evet dolaba girip çıkması lazım
Emir'in dolaba girip
Emir uzakta
artık yani.
çıkması gerekiyor kanka.
gir ne olur, uzakta gir.
Hızlı mı kanka?
Emir'in dolaba girip artık çıkması lazım.
Hızlı mı kanka?
Kanka hızlı girip çıkacak. Zaten chase'lendi kanka, gerek kalmadı.
Tamam güzel.
Hızlı bir şekilde katilin sesini
Kanka chase'de olmana rağmen kanka takım arkadaşını yapacak Emir'in.
O sen al bunu beni yılla.
Aa Emir yakalandı.
Al bunu beni heal'la o sen. Full charge değil.
Emir yakalandı kanka. Emir bulundu.
Emir.
Emir yapamadıysa takım arkadaşı yapsın kardeşim.
Kanka bari dolaba gitseydin görevi yapardım.
Takım arkadaşı yapsın o zaman.
Tamam, sıra şimdi Adaş'ta.
Amına koyayım. O ne? O uzaklık ne?
Çocuğa vermeyin kanka, arkadaşını alacak. O kadar değil.
Adaş.
Kanka çok uzak. Kanka ben zaten giderken öleceğim büyük ihtimal.
Ama sen dolaba git kanka.
Ama bak Adaş hiç asılmamış. Fresh da.
Kanka
Adaş şimdi kanka bir
ben ne yapayım kanka?
Girdim kanka.
Almalı.
Aynen.
Oğlum
Çok mantıklı kanka gerçekten. Şuraya benim...
At.
Kanka ciddi misin bu konuda?
Oğlum adam fresh de asıldığında direkt ölüyor ki. Onu kurtaracak kimse yok.
Fato!
Yapacak bir şey yok.
Ne?
Uyuyor musun sen şu an?
Tamam kanka atacağım, fest atacağım.
Kazanmamız için net bir fırsat var şu an, görüyorsun değil mi?
Görüyorum da kanka.
Evet.
Facia orası.
Burası facia.
Ben bir şey gördüm. Ben orada bir şey gördüm.
Sen ne yapıyorsun?
Adaş'ın yerini
Aa, yerini belli.
<laughs> Fato kazanacağız Fato, saklan.
O sen
Fato kazanacağız, saklan Fato.
O sen git chest aç. Bak git chest aç.
Tamam fest attım. Fest attım. Fest attım. Tamam fest attım.
Tamam
Tamam niye o sen niye chest açmıyor?
Bulmaya çalışıyorum işte.
O sen ölüyor kanka. Bana kafama bir şey atıyorlar.
Git var. Git.
Emir'i taktiksel ikiye mi geçirseydim ya?
Emir'e söylüyorum. Emir.
İnşallah.
Oğlum adam daha yeni lan.
Oğlum daha yeni alındım
Ben bilmem. Emir medkit kullanamaz. Emir medkit kullanamaz.
Kanka trollüyor beni ama.
Emir Uka gel. Emir aldım Uka gel. Aldım Uka gel. Aldım Uka gel.
Emir mi ya? Bana ne?
Ya iki takıma birden kural ver, şeyi versenize.
Gel.
Geldim,
duvara gel. Arkamda.
Tejo'yu bastılar zaten.
Oğlum sen bile beni görmüyorsan Ben iyi saklanıyorum.
Bug'a girdim.
Abi Emir mesela bak takım arkadaşı şu an
Geldim.
Foto.
Takım arkadaşı
Tamam kanka şimdi sıradaki
kanka bir dur bir biz reset alalım kanka.
O sene dönüyor.
Tamam size değil kanka.
O sene de
daha yeni sandık açtım. Daha yeni sandık açtım
kanka o sen 3 tane fast volt atsın.
Ben mi dedim sandığı açtın sana? Sen kendin açıyorsun sandığı. O sen
Hayır C açtırdı oğlum.
Kendin açıyorsun.
Evet C açtırdı sandı.
Yalan
Emir sen bu side'da kal tamam mı? Ben diğer side'e geri dönüyorum.
Tamam
yakalanırsam
Foto!
O sen ölüyor, o senler ölüyor.
Foto!
İkisi de o sen nerede?
Fato öl, Fato geber.
Fato nasıl adam chase'de nasıl yaptı?
Zine, Fato'yu görebiliyor musun?
Kanka Fato'ya, kanka Fato'ya göremiyorum. Fato.
Ne görüyorsun?
Hayır bir dakika.
Motorcu her şey yemiş.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Öldüler Zine, öldüler Zine, öldüler Zine, öldüler.
Tamam. Sen o side HR'a ben buradaki.
Yanına geliyorum.
Body block almalı.
Nasıl body block alsın kanka adam bu nasıl bir görev koyayım?
Ben anlamam.
Of. Geber
ölme.
Kanka tamam.
Kanka.
Hayır kanka Zine'ye vermen lazım şu anda.
Aha bana bak bana bak bana bak bana bak.
Adaş'a veriyorum. Adaş hala fresh biraz. Adaş'ı.
Kanka evet ne yapacak biliyor musun? Şeke gidip geri gelmeli kanka.
Şeke koşarak.
Tamam şeke koşarak gitmesi lazım kanka aynen. Nereden gidersen git neden ortadan.
ama Tamam. Şey, köşeden gitme yok diyecek mi?
Böyle gidebilir miyim?
Arada değil öldü gidip o zaman.
Emir.
O sen
Çok iyi oğlum, çok iyi lan.
Ya!
Aha.
Geber o sen.
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam o sen bu saatten sonra biraz da sen eğlen hadi.
Hatch'i ara. Hatch'i ara.
Biraz da sen eğlen.
Adaş kazandırtıyorum sana. Adaş kazandırtıyorum bak. Aynen sınırda.
<clears throat> Abi adamla anlaştım.
Zine ikisi de bende Zine.
Abi bizim oyunumuz
Emir yapma ya.
Abi o sen yerden kalkacak mı yoksa?
<laughs>
Emir saplıyor.
Adaş harikasın, devam et Adaş.
Emir saplıyor. Çok iyisin Emir. Çok iyisin.
O sen iki hook asıldığında şey oluyor ya.
Sapla.
İki hook asıldığında yerden kalkma geliyor.
Al görev de yaptım.
Geliyorum. Onu
Al amına koyayım. Al.
Doldur doldur kanka doldur, geliyor geliyor.
deniyorum şu anda.
Adaş görevini bile yaptı. Bu adam daha ne yapsın? Adam şeke gitti, görevini yaptı.
Abi hakem takım tutuyor.
Alkış. Hayır öyle bir şey yok.
Ne oluyor? Aa balta geldi buraya.
Kanka peki o seni kestiniz mi? Kanka biri gidip o seni sürekli tutacak yapsın kalkamasın.
Kanka bendeler. Ya yok.
99 ki.
Zine ben düştüm.
Biri... <laughs> Aha Adaş kazanıyor.
İkisi de bende Zine.
Adaş winliyor abi, dur.
Kanka ben Emir'i almaya çalışacağım.
Kazandılar ya.
Alamıyormuşum.
Şöyle bir info veriyorum. Şöyle bir çatışma çekiyorum.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Emir'i alamazsın.
O sen bilmiyorlar.
Emir yok. Yok artık.
Ya yok artık
Emir'i alamam.
Oo, <laughs> nasıl bir kural kanka ya.
ama nasıl bir challenge kanka ya.
<laughs>
Artık ya kendin kaçacaksın Adaş ya da
Kanka git öl. Git öl kanka. Yeni kural. Git öl.
öyle yeni
Asılacaksın bir kere.
Lan bu nasıl kalktı?
Ambre var.
Adam kaldırdı.
Zine bence beni almalısın bu arada.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu sağda gelen şey ne?
Kanka geliyorum geliyorum.
Sağda gelen
Aha o sen
Hayır,
Aha beni ışınladı.
orası
Zine beni ışınladı.
hayır, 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 bir dakika.
Zine.
Aha o sen çek, o sen çek.
Kanka hayır, o sen anlaştı. O sen anlaştı.
Çek, çek, o sen çek. O sen çek.
Biliyorum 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 biliyorum.
Adaş çekten çık. Adaş çekten çık.
Biliyorum.
Yetişemeyecek yetişemeyecek Zine gel.
O sen çek. Emir'e gidiyor, Emir'e gidiyor. O sen
Yeni görev
Kaç.
Emir'e gidiyor.
çekten çık.
Kaç.
<laughs>
Zine kaç.
Emir'e gidiyor.
Zine kaç.
Adaş geliyor.
Sana getiriyor adamı.
Emir'e gidiyor.
Kanka şaka mı ya?
Koş, koş, Emir'e gidiyor. Emir'in önünde.
Getirmiyor getirmiyor, al beni al.
Emir'in önünde.
Geldi oğlum, nasıl getirmiyor?
Çabuk çabuk.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok, devam et. Koş koş koş
Koş
Tamam sen öl.
öldü o.
yakala oğlum onları.
Ya bu adam nasıl vursun onları kanka?
Yakala. Yakala.
Salağın attığı baltaya bak amına. Ağaç kesiyor adam.
Yakala onları.
Adam baltayı ağaç kesmek
O sen Wraith seni vurur. O sen Wraith vurur.
Kanka şaka gibi
için kullanıyor.
Karşına
Abi.
ya.
karşına Brett vur. Koşun oğlum.
Hayda. Kanka yayıncıya
Yakalayın oğlum
Ya ben
kıyak
onları.
böyle bir şey
geçiyorlar.
Yakalayın.
görmedim ya. Böyle bir şey yok kanka
Kanka ben böyle bir şey görmedim.
Yıllanıyor.
ya.
O sen Emir şekli yıllanıyor.
Kanka yayıncıya kıyak.
Aha.
Kanka yayıncıya kıyak.
Dur Emir'i de öldüreceğim.
Sıfır şaka.
Yayıncıya kıyak ya. Yayıncıya
Yayıncıya kıyak kanka.
Gerçekten böyle bir şey yok
kıyak.
Huntress.
kanka.
Huntress. Şşt, bana bak.
Ben iki maçtır hakkımın yendiğini
O sen
Gel gel gel.
düşünüyorum.
sol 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 sol.
Gel. Gel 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 gel.
Sağ, sağdaki taşta, sağdaki taşta.
Burada mı?
Köşedeki taş, köşedeki taş.
Hayır.
Burada mı? Burada mı?
Orada orada sol. Evet evet.
Buraya gel Huntress.
Kanka Huntress Cro-Magnon olduğu için anlamıyor kanka.
Buraya gel.
Oğlum Adaş geliyor.
Buraya gel artık.
Huntress kanka Huntress
Adaş, Adaş geldi kanka.
Şurada bak. Orada.
Cro-Magnon kanka.
Orada.
Cro-Magnon.
Şu. Vur ona.
Adam Bloodlust 500 oldu amına
Bloklayacağım ki.
Emir, Emir yaparsın.
koyayım.
Vuramadı yine.
Ne bok yaparsın Emir.
Helal oğlum Adaş. Dön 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 dön.
Emir yaparsın.
Kanka ya.
Yaparsın.
Yaparsın,
Ya bu nasıl bir...
Bok yaparsın.
yaparsın Emir.
Bok yaparsın Emir. Bok yaparsın. <laughs>
Kanka bu adam ne yapıyor ya?
Vur.
O sen ne kadar adi bir herifsin ya.
Yetiş oğlum ona. Yetiş oğlum ona katil. <laughs> Abi ya. Lan lan çok harika.
Kanka gerçekten şu adam Cro-Magnon kanka inanılmaz ya.
Kanka nasıl bir şans ya? Nasıl?
Ya bu hız ne kanka bu adamın ya?
Emir çok iyisin.
Kanka Kanka çok kötü oynuyor killer'lar.
Abi Huntress yakalayacak mı artık şu Emir'i?
Lan ben herhalde 5 dakika izledim anasını satayım şeyleri.
Kanka beni dolaptan aldı herif.
Hadi abi Oğlum Huntress'ın mal aynı spotta oraya Emir'e.
Aha! Oh be.
Hadi. O Emir diğer adamın kucağına gitti.
Vur oğlum. Nerede? Nerede?
Emir ölecek, ölecek Emir
Kanka çok kötü oynuyor oğlum. Çok kötü kanka Huntress.
Aha, Emir sıçtım şimdi ağzına.
O sen gitme, sen kaç uzaklaş.
Huntress.
O benim arkadaşım o Huntress.
Kanka beni dolaptan aldı herif. Allah nasıl göründü ya? Ben abi.
Ya nasıl adı blok atıyor kanka?
Senin ben
Allah kahretsin ya.
Sen var ya hayatında tanıdığım en kaypak adam olabilirsin. Gerçekten söylüyorum.
Oğlum çok iyi.
Teşekkürler, teşekkürler katillerim.
İnanılmaz ya.
Teşekkürler katillerim, teşekkürler.
Şu an o seni öldürmeleri yok mu? Şu an o seni öldürmeleri.
Ha, İyi.
Kanka!
Yat aşağı.
Bence izin verir.
Hadi.
Olsun.
Salaksın.
En azından
Sen gördüğüm en salak insansın. Sen gördüğüm en salak insansın.
zorlanmadık. En azından tek kaybetmedik. Herkesi <laughs> kaybettirdik.
Zine ve Batu'nun Zine ve Batu aşağı yatsın kanka.
İnanılmaz ya.
Evet yine Batu direkt Batu yatsın kanka aşağı.
Ama
Bence kazanan takım
Of, oğlum ne intikamınızı aldınız.
Kazanan takım Emir bence.
Abi net ben 3 kill aldım. Ben kendim kaydı kazandım sayılır.
Kanka,
Sen ne 3 kill aldın? Ne yaptın 3 kill aldın?
Evet bir daha bir daha.
Öldürdüm. Ne 18 dakika oldu, bitti bu video. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik böylelikle. Gayet güzeldi. Katillerle falan anlaşma gibi bir huyum var ve bunu yine başardım. Bütün takımı öldürttüm. Kimseyi kazandırtmadım en azından. Onlar kazanıp artistik yapacaklardı. En azından yapamayacaklar. Yattılar aşağı tabiri caizse. Ve gayet güzel video oldu. Bu tarz böyle yapmamızı istediğiniz şeyler varsa 2v8 modunda özellikle hazır bu kadar kalabalıkken yapmayı deneyelim. Varsa fikirlerinizi söyleyin, aşağı yazın. Biz de denemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.